Efendim, ismimi Selahaddin Eyyubi'den almışım, ona layık değilmişim. Üç gündür üzüntüden uyuyamıyorum. Başbakan bana artık Selahattin demeyecekmiş. Ve biz gerçekten bu kadar zeki bir başbakanımız olduğu için çok gururluyuz. Böylesine muhteşem bir seçim kampanya hamlesi beklemiyorduk biz. Ne yapacağımızı şaşırdık. Bize Selahattin de demeyecek artık. Çalışalım mı, bırakalım mı çalışmayı artık kararsız kaldık. Bunun üzerine kampanya kuruyor ya bir başbakan. Düşünebiliyor musunuz? Ülkeye vaadin ne? Ona Selahattin demeyeceğiz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya sen başbakansın, başbakan. Farkına var. Biliyoruz, sen de kendine inanamıyorsun. Ama sorumluluk yetki sende ya. Günlerdir Sayın Başbakan meydan meydan, televizyon televizyon dolaşıp yalan konuşuyor. Daha önceki başbakan da yalancıydı. Ama bu acemi, yani öbürü ustaydı. Öbürü bu işi beceriyordu, Allah var. Bu yalan konuşunca yüzüne yansıyor, gözünü kaçırıyor. Belli yalan söylüyor. Bilmiyor işi. Ya bilmiyorsan yalan söyleme. Israrcıdır. Açık bir teklif yapıyorum. H D P olarak. Hükümete açık teklifimizdir. Bonzai ve Molotov konusunda hassas iseniz, gelin bu tasarıyı iki maddeye düşürelim. Sadece bonzai ve Molotov maddesi kalsın. Bir günde de çıkaralım. Bir günde de çıkaralım. Hemen bugün. Eğer derdiniz bonzai ve Molotovsa. Sizin derdiniz bonzai değil, sorununuz bonzai. Fazla kullanıyorsunuz. Öyle görünüyor.
Kork. Onların gazabından kork. T R T'nin genel müdürü. Senin beni tehdit edebilecek kadar ne kapasiten var, ne yetkin var, ne cesaretin olabilir. Yayını da kesiyorsan kes. Yayınlamıyorsan da yayınlama. Sen bilirsin. Ama ben seni her gün eleştirmeye, her gün teşhir etmeye devam edeceğim. Zannediyor musun ki senin Recep Tayyip Erdoğan'dan korktuğun gibi ben de korkuyorum? Sen onu mu zannediyorsun? Sen bizi tanımamışsın.
Değerli kardeşlerim, ülkemizin güzel insanları. Hepinizi en içten duygularımla, saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı seçimlerine kısa bir süre kala hepinizin de yakından takip ettiği gibi T R T gibi son derece tarafsız, objektif, bütün adaylara eşit yaklaşım sergileyen, hele hele bana karşı adalet ve nezaket örneğinin en muhteşemini ortaya koyan bu nadide kurumun ekranlarından sizlere seslenmenin heyecanını ve mutluluğunu yaşıyorum.
Fethullah Gülen kameraman, Tayyip Erdoğan yönetmen filmi beraber çektiler. on bir yıl boyunca bunu yaptılar. Gelin görün ki başbakanın bilmediği bir şey var. Bu kameraman Fethullah Gülen arada başbakanı da çekiyormuş. Başbakan saf, bundan haberi yok. Ama cemaat ondan kurnaz. Herkesi çekerken arada Bilal'i çekmiş. Arada bakanları çekmiş. Arada başbakanı çekmiş. Başbakan işin farkına bir varınca ortaklık bozuldu. Şimdi çıkmış diyor ya, bunlar kaset siyaseti yapıyorlar. Kaset siyasetini kim yapıyorsa Allah onun cezasını versin. Başkalarına yapmış, başkaları başbakana yapmış. Bu kadar artık seviyeyi, ahlakı düşürmüşler. Hepiniz Nuri Alço'lara gelesiniz inşallah. Bu filmleri çevirdiniz.
Devletin uçağıyla, devletin parasıyla, Cumhurbaşkanlığının bütçesiyle A K P kampanyası yürütüyorsun. Bu bir anayasa suçudur aynı zamanda. Başbakan da aynı suçu işliyor. A K P kongresine gidiyor, başbakan uçağıyla gidiyor. Fakat bunları anlıyoruz da, iktidar A K P bunu yapıyor anlıyoruz da, kendine muhalefet diyenler niye bizle bu kadar uğraşıyor bunu anlamıyoruz. A K P ile uğraştıkları yok, dikkat edin. Ana muhalefet dahil. H D P ile uğraşıyorlar. Türlü türlü dedikoduları ortaya piyasaya atanlar bunlar. Efendim A K P ile kapalı kapılar ardında anlaşmışız. O yüzden parti olarak seçime girip baraj altında kalacağız. A K P'ye milletvekilliği hediye edeceğiz. Sayın Kılıçdaroğlu, ikimizin odasının arasında yirmi metre var parlamentoda. Buyurun gel bir kahvemi iç. Size anlatalım. Milliyetçi bir lider de biraz önce çıkmış. Efendim o Çipras kim, o kim diyor. Biz kimseyi kimseye benzetmedik. Ama kendisi zannedersin Che Guevara'ya benziyor. O kadar da bizi suçlamaya kalkıyor.